Değerli tüketiciler merhabalar. Evde her an sıcak suyu hazır olarak bizlere sunan kombinin N T C gidiş suyu sıcaklık sensörünün arızalı olduğunu belirten hata kodudur. Peki nedir bu N T C sıcaklık sensörü ve nasıl bozulur? Kombi marka modeli ve çeşidine göre birden çok bulunabilen ufak bir parçadır. Görevi ısı algılamadır. Normalde ısıya dayanıklı bir parçadır ancak sürekli ısı algıladığı için bu görevi sebebiyle çok kolay arızalanabilmektedir. Zaten suyun kireçli olması da bu sebeplerden biridir. Değerli arkadaşlar, bu arıza koduyla karşılaştığımız zaman sıcak su alamayız. N T C sensörü kullanım suyunun geçtiği bakır boru üzerinde nemlenmeden kaynaklı ya da kablo soketlerinden dolayı hata vermiş olabilir. N T C sensörünün tamiri zaten mümkün değildir. Zaten fiyat olarak çok pahalı olmayan bu parça uzman kişi tarafından değişimini biz öneriyoruz. Nadiren de olsa, yani bu hata kodunu verdiği zaman direktmen biz N T C sensörünü değiştirip kurtulamayabiliriz. Çok nadir de olsa yine kombi elektronik kartı da bu hata kodunu verebilir. Değerli arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Lütfen emeğe karşılık olarak bu videoyu beğenip bizleri takip etmeyi unutmayın. Merak ettiklerinizi bize WhatsApp yoluyla yazabilirsiniz. Unutmayın, biz sizin için buradayız.